21 Aralık 20 Ocak günleri arasında Güneş Oğlak Burcu'nda seyredecek. Koçlar ve teraziler, kariyer fırsatlarını yakalayabilirsiniz. Özellikle yeni projelere dahil olabilir ya da işinizde anlaşmalar, sözleşmeler de imzalayabilirsiniz. Statünüzde değişim yapmak, evlenmek veya nişanlanmak, anne baba olmak anlamında da değerlendirilebilir etkiler var. Evinizde ve yuvanızda, özellikle ebeveynleriniz veya kendi çekirdek ailenizde daha fazla ilgilenebileceğiniz, onların sorumluluklarını alabileceğiniz, onlarla fikir, bazen ayrılıkları, bazen de birleşmeleri yaşayabileceğiniz etkileşimler olacak. Ama en nihayetinde bu ay boyunca ailenizle de ilgilenmeniz faydalı olacak. Hep iş, iş, iş olmayacak, onu da bildireyim sizlere. Evinizde tadilat yapmak, dekorasyon değişimi yapmak ya da taşınmak anlamında da değerlendirilebilir. Gayrimenkul alım satımı için de fırsatlar yakalayabilirsiniz. Evden iş yapmak isteyenler varsa da bununla ilgili iş girişimlerinde de bulunabilir. Boğalar ve akrepler, Güneşin Oğlak seyrinde ticari faaliyetler öne çıkacak demektir. Anlaşmalar, sözleşmeler de yapabilirsiniz. Satış, pazarlama ya da uluslararası firmalarda iş yapmak ya da buralara başvurmak anlamında da değerlendirilebilir. Eğitim almak isterseniz astrolojiyle yine yollarınızı kesiştirmek, bunlar için eğitimler almak veya da bunun danışmanlığını yapmak isterseniz de değerlendirilebilir zamanlar arasında. Ama en nihayetinde kişisel gelişiminizi daha da destekleyici, size vizyon katacak insanlarla da bir araya gelebilirsiniz. Sosyal medyadan aşklar da gelebilir, seyahatlere de çıkabilirsiniz. Bu konular sizin için olumlu gelişmelere sebep olacak. Ama en nihayetinde kendi akrabalarınız veya da eşiniz varsa eşinizin akrabalarıyla iletişimde problem yaşanabilir. Onların sorumluluklarını alabilir ya da onların, özellikle de şu el alem vardır ya, işte onların kulağınızı tıkamanız gereken zaman dilimi de olacak. Anlaşmakta, sözleşmekte o kişilerle biraz zorlanabilirsiniz ya da kendinizi toplum baskısında bulabilirsiniz. Bu enerjilerden çıkıp gerçek benliğinizi oluşturmak anlamında size vizyon katacak insanlarla bir araya gelmeniz çok daha faydalı. İkizler ve yaylar, Güneşin Oğlak seyrinde maddi konular öne çıkacak demektir. Finansal anlamda bütçe düzenlemesi yapabilirsiniz. Borç alıp vermek, kredi düzenlemesi yapmak ya da finansal açıdan ayağınızı yorganınıza göre uzatmak anlamında da değerlendirilebilir. Ama en nihayetinde harcamaları dengeli tutmanız gerekiyor. Aksi halde bu kadar açılma sonra da size zararla doğabilecek etkileşimlere de neden olacak. Özellikle de iş kariyer fırsatlarında anlaşmalar, sözleşmeler yapıyorsanız kendi lehinize sonuçlanabilecek gibi o anlaşma sözleşmeli şartlarını değerlendirirseniz bence faydalı olacaktır. Bir de sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor bu aralarda. Özellikle de hastalık